Şimdi ne oldu?
Kahramanmaraş'ta maskesiz olduğu için işlem yapılmak istenen ve polisleri CİMER'e şikayet edeceğini söyleyen kadına CİMER'den yanıt geldi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi Başkanlığı Halkla İlişkiler Dairesi Başkanı Evren Başar, maske takmayan kadının polislere verdiği tepkinin görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. İnsanların maske, temizlik ve sosyal mesafe kurallarına uyması gerektiğini ifade eden Başar, toplum sağlığını koruma adına gece gündüz görev yapan güvenlik güçlerimize yardımcı olmalı ve maske, mesafe, temizlik kurallarına uymalıyız. Hanımefendi boşuna zahmet edip CİMER'e yazmasın şeklinde yanıt verdi. Merkez Dulkadiroğlu ilçesi Trabzon Bulvarı'nda yaşanan olayda maske denetimi yapan polis ekiplerine tepki gösteren bir kadın maskesini takmamış, polis ekiplerini CİMER'e şikayet etmekle tehdit etmişti.
Takmayacağım yok. Ne yapıyorsanız yapın, takmayacağım. Buradan da çıkıp savcılığa gideceğim. Hepinizle görüşeceğim.
Görüşelim.
CİMER'e de yazacağım zaten.
Yazın hanımefendi. İstediğiniz yere yazın.
Sizin bu artistlikleriniz bir değil beş değil. Yetti.
İstediğiniz yere yazabilirsiniz.
Yetti artık, yetti. He.
İstediğiniz yere yazabilirsiniz. Serbestsiniz, özgürsünüz.
Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.